Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Aslan Craft'ta Aslan Craft. Evet, bir detone oldum birazcık ama Aslan Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce Google Craft'ımız burada.
15.000 like!
Evet.
15.000 like!
<laughs> Evet, videoya <laughs> onlar var ya. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız Google Craft'ı da beni de çok mutlu edersiniz. Şimdi gençler, bu bölümde ne yapacağız? Daha doğrusu ne yapacağız? Siz başlıktan ve resimden görüyorsunuz. Nerede bizim? Aha, hapishane yapacağız. Ama bu bir normal hapishane değil, yani bir nevi karakol. Evet. Yani şimdi burada aslında normalde bu bir hapishane ama biz bunu karakol niyetine kullanacağız. Şehrimize bir karakol yapacağız. Şimdi hapishaneye gerek yok. Niye gerek yok? İki tane adamız burada. Hangimizi fırlatacaksın? O yüzden karakol yapacağız. Belki Google Craft da ileride polis olur. Gerekli imtihanları geçebilirse tabii öyle.
Oo! Hop hemen oldum bak. Bekle bekle bak şimdi hemen olayım.
Ne yapıyorsun?
Hop bir anda gördün mü?
Oğlum böyle böyle polis mi olunur?
SWAT ekibi oldum.
Senin...
SWAT ekibiyim şu an.
Allah Allah. Şimdi bunu yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var? Mesela Google Craft'ın bir beyni olsa çok güzel olurdu. <laughs> En önemli malzeme o bence. <laughs> Tipe bak bak. Küstü küstü.
Bir şeyler oluyor.
Şimdi Google Craft gerekli malzemeler neler? Demir parmaklık, eyvah, demir kaç tane? Aa tam 16 tane veriyor. 6 ama demir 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 demir, burası senin ev mi?
Kaç tane lazım lan?
Kanka 6 tane demir lazım, var mı? Var mı?
6 tane. Az dur bir bakmam lazım.
Dur bakayım abi ya.
Yok. Ama dur dur öteki evde var. Az bekle bakayım dur.
Git bak, git bak kanka, ben de buradaki sandıklara bakıyorum.
Bekle. Başka ne lazım? Başka ne lazım?
Bakayım başka ne lazım. Sen diğer evden topla kanka her şeyi. Üçlü sıkıştırılmış taş lazım.
Tamam.
Çifte sıkıştırılmış torpak, torpağı hallederiz her türlü. Çifte sıkıştırılmış taş. Asıl sıkıntı şu, bizde hiç kırık taş kalmamış.
Hayır.
Oo var burada şey var. Tamam buldum.
Aa dur lan burada da taş buldum. At kafası tamam güzel.
Ecuk buldum, ecuk buldum. Ben de ecuk taş buldum kanka. Oy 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 oy, tamam. Tamam.
At kafası 5 tane varmış burada. Oğlum 2 de bende var.
Ne demir mi? Demir mi? Demir mi?
2 de ben.
Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi.
7 tane valla.
Oy 7 7 7 yetiyor mu? Yetiyor mu?
Easy, easy.
Yetiyor mu? Yetiyor, yetiyor. Getir, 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 getir.
Tamam. Başka toprak lazım.
Kanka taş lazım.
Oğlum at kafası bende hepsi.
Taş da lazım. Taş da lazım.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Eve gelsene be. Az gel gel.
Dur dur geliyorum, dur.
Envanterde yer yok. Bunları sen alman <laughs> lazım. Şimdi.
Ve geldim.
Gel şurayı açsana be. Bir de bu değil lan, fake attım. Şurayı ortaya aç.
He.
Tamam kaç tane olacak da? Al bak bir de bunlar var. Tamam yeter onlar. Daha kaç tane? 3 tane çıkıyor bir tane de.
Kanka üçlü sıkıştırılmış isteği.
La 3'ü sıkıştırılmış.
Aa üçlü üçlü çıkıyordu değil mi? Onları unuttum.
Evet.
Ey. Kanka burada unuttuğumuz güzel şeyler olabilir bu arada.
At kafası bak bakayım. Bize ne lazım olabilir buradan? Oy bu çok cool gözüküyor lan.
Oy çifti sıkıştırın. Bak bak burada taş bırakmışız.
Oy.
Ne bu? Ne o? Ne o?
Tam takımım oldu gördün mü?
Vay zengin oldu.
At kafası toprağı da var lan bende bu arada. Şuradan aldım.
Torpakları sıkıştırılmış yapmamız lazım kanka. Olmadı dışarıdan da alırız ya, gel. Geçiş ücreti bir altın. <laughs> Altınım yok.
Altın, altın ver.
Burada yatak var mı? Ulan biz buradaki yatakları da almışız ya. Şimdi eve ışından bakayım Google Craft.
Gittim at kafası. Hemen gel bakalım. Buraları da bir ışıklandırmamız lazım. At kafasına vurmayın lan.
Aa, sağ olun.
Vurma lan. Vurma.
Sen kime saldırıyorsun lan?
At kafasına sadece ben vurabilirim. At kafasına ben vurabilirim.
Oğlum niye vuruyorsun lan? Dur zombiler gitsin öyle vur. Gel bakayım içeriye.
Geldim at kafası geldim. Yapıştır.
Bak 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 bak. Bak.
Oo.
Oh! Hemen aldım at kafası. Bu arada çok çeriysem kusura bakma.
Hop.
Mutlu olduğum zaman genellikle böyle şeyler yapayım.
<laughs>
Niye ben de bilmeyeyim.
Kanka ben buraya taşları bıraktım. Oğlum ben şunu hiç hesaplayamıyorum.
Koy hepsini.
Acaba yetecek mi yetmeyecek mi? Hiç beynim almıyor biliyor musun?
Sana ben düzleri de attım at kafası bu arada, haberin olsun. Düzleri de çevir.
Düzler de var kanka bende. Kanka demirleri pişir bir yerde. Abi şimdi bunlarla şöyle bir çifti sıkıştırılmış yaptık. Abi yetmiyor, hala yetmiyor, ben anlamadım. Taş pişirme şeyimiz geçmedi bir türlü.
At kafası 9 tane şey verir misin lan? Allah razı olsun.
Neyle?
9 tane taş versin. Kırık taş. Kırık taş ama.
Fırın mı yapacaksın?
Evet.
Oğlum yok la yok, burada pişir de en azından hani çoklu çoklu versin.
Lan orada pişmiyor. Bunun lan 7'yi nasıl 2 2 2 koy? Ha pardon.
Tam bir tane de boşta kalsın <laughs> yani bırak. Evet gençler, en gerekli malzemeyi hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi?
Lan
Gençler videonun başında çok gerekli bir malzeme söyledim ama hani cidden hepimiz açısından çok işimize yarayacak bir şeydi. Onu bir yorumlara <laughs> yazın bakayım. <laughs>
beynimi rahat bırakın arkadaşlar. <laughs> Şimdiden söyleyeyim.
O yetiyor herhalde ya. Google Craft, tam sen oradaki fırında pişir.
Yeter yeter.
Bir saniye, yetmesi lazım. Oy yetti, yetmez mi? Oy çok güzel. Tabii bir taneyi zorla yaptık. Yetti dediğime bakmayın. Üçlü sıkıştırılmışı zorla yaptırdık yani.
<laughs>
Onun dışında bir tane de çiftli sıkıştırılmış istiyor. Tamam, çiftli sıkıştırılmış var. Üçlü sıkıştırılmış var. Toprak lazım Google'a.
Kaç tane lazım?
Kanka iki tane çifte sıkıştırılmış olması lazım. Evet öyle.
O zaman
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
yine bedel kırkımı.
Hop hop, hapishane. Güzel. Yani hapishane, biz bunu karakol edeceğiz. Çünkü hapishane gibi değil gençler. Tam hapishane gibi ama biraz da karakol gibi. Yani <laughs> çok çok arada kaldım.
<laughs> Açıklamaya bak. Hapishane ama biraz.
Çok ama hapishane de bence şey olarak kullanılabilir ki. Google Craft.
Hayır.
Şimdi hapishaneyi nereye yapalım? Bak hapishane bence çok şehir içinde olmamalı. Hapishane nereden çıktı?
Evet biraz kenar.
Karakol. Bu bir hapishane değil.
Bak. <laughs>
<laughs> Yok, biz karakol olarak kullanacağız. Karakol, karakol.
At göz şuraya koy. Şuraya surların dibine şöyle. Şuraya koy. Buraya koy.
Buraya mı deyin?
Evet. Az böyle güzel göz.
Ne tarafa doğru baksın? Ne tarafa doğru baksın?
Bilmiyorum ki o sağa kalmış.
Kanka değirmen meyirmen var burada ya. Gel bir taraf biraz şuralara mı gitsek?
Bakayım tamam gidelim. Hani biraz daha böyle şey olsun deyin yani. Gözden uzak.
Evet, evet daha mantıklı olur.
Tamam.
Yani nereye koyayım?
O zaman şu sol tarafa koy.
Buraya koyayım mı?
Ha bu tarafa.
Burada nasıl olur böyle?
Nehrin üstüne mi?
He direkt bile ya. Dur bakayım bu ne kadar yer kaplıyor ki?
Koy bakayım.
Bu arada biz burayı harbi karakol diye kullanırız ha. Oha oğlum bu çok gidiyor ya. Biraz daha geriden almamız lazım.
O biraz büyük herhalde.
Evet evet. Oğlum dur şimdi, bu hapishane değil ki.
Tarafta yap at kafası.
Karakol. Niye bizden uzak yapıyoruz ki bunu?
E tamam karakol işte.
Karakol bize yakın olsun ki ev güvenli olur oğlum hem polisin yanında.
E tamam.
Bunlar niye?
Orası ev değil bu arada. Belediye binası. Muhtarı da benim. Hani bir sıkıntı varsa.
Google Craft gel bak buldum.
At kafası. Bak bu tarafa koy.
He.
Bu tarafa koy.
Ha bu tarafa koy.
Şu taraf.
<laughs> Koyuyorum tamam.
Bu tarafa koy. At kafası koyar mısın?
Google Craft sen en son muhtardın. Bir de polis mi olacaksın şimdi?
Ben en son muhtarım. Ben şimdi muhtar.
Ben polis ben olayım da seni bir tokatlayayım görürsün.
Sen polis ol. Tamam benim emrim altında çalış. Sen ne yapayım muhtara? Şehri yöneteyim lan ben.
Nasıl oğlum, polis muhtarın altında mı? Koyuyoruz artık, polisin kim olacağını siz seçersiniz gençler yorumlarda.
At kafası. Evet.
Bir ön izleme diyoruz. Bak biraz yakın yapalım, böyle çok uzak olmasın.
Aa, ama bu biraz sıkıntılı oluyor kanka ya.
At kafası surlara çok bitiştirme.
Dur bakayım.
Kanka hayır, buradan girilmesin.
Google Craft. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bizim evden çok çok daha büyük ya. Bunu biraz uzağa yapmalıyız.
E tamam uzağa yap işte değil mi sen? Bak şu tarafa, şuraya yap at kafası. Buraya olur. Bak şuradan koy. Buradan koy, buradan olması lazım.
Bile mi?
Evet evet bak be, buradan çok güzel olacak.
Kanka yok la, bu bayağı gidiyor. Bu niye bu kadar gidiyor ya? Ama bir şey değil mi? Bak bunun da duvarları var. Sıkıntı olmaz o yüzden ha. Yapılabilir.
Yok yapma yapma, öyle olmaz. Surların dışına çıkamayız at kafası. Biraz daha içeriden yap.
Tamam. <laughs> Ya ön izlemeyi falan geç. Tak diye inşa ediyorum buraya.
Oy oldu oldu.
Yetti mi?
Ya at kafası niye aşağıdan yaptın?
Google Craft.
Bak buga girdi ya.
Sular altında kaldık. Kanka dur şimdi bunu nasıl düzeltecek?
Düzeltecek söyleyeyim hemen at kafası. Kovan var mı? Kovayı al sen. Ben şimdi suları durduracağım. Sen kovayla alacaksın.
Yok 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 yok. Bak çok daha güzel bir fikir geldi. Bak önce şurayı tak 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 tak. O baraj yaptık, gördün mü? Bak bu ilk harekette. Bu redstone'lara falan zarar vermiş midir?
Sanmayayım ya.
<laughs> Gel gel, sanmıyor musun? Gel bir içeriye bak, gel.
Ya yapma.
Gel gel gel. Gel bir bak, sadece bak. <laughs>
At kafası kesinlikle vermemiştir.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ben de garanti olarak bunu savunuyorum. Şuradan yüzerek gidiyorum. Redstone devrelerinde bir problem var mı? Onu bir kontrol edelim. Tamam. Kapılar açılıyor, kapanıyor. Hop bu da açılıyor, kapanıyor. Tamam. Burası gençler birazcık hapishane gibi. Biz bunu karakol olarak editleyeceğiz. Yani hücre bir tane olacak. Diğer yerleri de işte polislerin, molislerin, işte karakolda çalışanların. Böyle bayağı bilgisiz gibi anlattığıma bakmayın. Harbi bilgisizim, bilmiyorum.
<laughs>
Yani karakola en çok benzeyen şey hapishaneydi gençler. Biz de bunu ona göre editleyeceğiz zaten. Ha buradaki su gitti. Tamam, kırdık.
Evet burası gitmiyor ama. Büyük problemler söz konusu.
Evet, düğme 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 düğmesini buldum buranın. Açıl susam. Orası gitmiyor mu?
Gitmiyor. Her yere koydum be.
Oraya gider gider gider, halledersin sen. Ben sana güveneyim Google Craft.
Ya at kafası vallahi.
Sen de o ışık var.
Harbiden inanılmaz bir adamsın.
Google Craft tık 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 tık. Google Craft, Google Craft.
At kafası dur lan dur.
Ulan tünel kazık çıktım evden. Niye yardım etmeyeyim? <laughs>
<laughs>
Google Craft camdan baksana bir.
At kafası. Beni içeri aldılar, yardım et. <laughs> İçeri aldılar beni.
<laughs> Gel gel. Gel. Gel yavrum.
Hop hapisten kaçma çalış. Pardon karakoldan.
<laughs>
<laughs>
Son olarak şurası kaldı Google Craft ve bitiyor bak. Aynen öyle.
Nasıl lan? Oldu mu?
He, şurayı da kapattığımızda gidecek işte.
Aa gitti gibi bir şey. Gitti. Gitti.
Hop gitti bak, dediğim gibi kanka. Yani o kadar da aman aman bir şey değil gençler.
Helal lan.
Sadece gözümüzde büyüttük birazcık.
Evet bir de burada var at kafası. <laughs> Orayı fazla şey yap.
Hatta ben gözümde büyütmedim. Google Craft gözümde büyüttü. Yoksa çok easy bak, içeri yok canım.
Sen de büyüttün ya.
He aslında evet, içerisi çok kötü gözüküyordu, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Yani. At kafası buraya helplesene bir ya.
Tamam. Google Craft dur, şuraya demir parmaklık yapayım. Burası kötü gözüküyor. Lan daha burası. Oğlum burası havuz olmuş la. Oğlum dur dur. Mahkumlar nerede yüzecek, tamam. Bence sorunun cevabı çok belli.
Tamam burada yüzsün. Burada yüzsün şuraya.
<laughs> Burada tatlı tatlı yüzecekler. Bak akıntıyı da kapatıyorum, daha rahat yüzsünler.
<laughs> Kurbağa yüzüşü.
Dur bakayım.
Bak.
<laughs> Hoppa, tamam. Google Craft. Karakolu falan boş ver. Biz burayı havuz yapalım. <laughs> Giriş çıkışa da 5'er lira aldık mı?
<laughs>
Tamam. Kısa günün kârı.
Aynen köşeyi dönerek yani ben sana söyleyeyim.
Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi artık şeyi bitirdik. Arkada bir havuzumuz kaldı <laughs> sadece. Orayı da...
Orada kalsın güzel oluyor.
Bu arada Google Craft var ya, 2 blok daha 3 blok daha önden yapsam az kalsın surları kaybedeymişiz.
Efendim? Harbiden öyle ama ya. Evet onda.
Google Craft burada, burası bir yalan olmuş ama niye öyle olmuş?
Ya at kafası. O zaman ne yapayım hemen?
Dur dur. Şşş. Şşt, şşt, şşt.
Hemen Orayı fazla çıkmadım mı?
Kimse görmedi. Çitin var mı?
Yok o kadar da... Aa varmış.
Harbi var mı?
<laughs> Tamam at kafası var. Çık çık. Lan gelsene buraya.
Ben gelemeyeyim.
<laughs>
Gelemeyeyim. Geçemiyorum oğlum. Ben şişko bir bireyim. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi karakolumuz bitti.
Tamam.
Daha doğrusu bitmedi. İlerleyen bölümlerde muhtarımızın seçeceği şekillerde değerlendireceğiz, tasarlayacağız.
Ya aferin. Evet.
Evet, videomuz bu kadardı. Google Craft'ın kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Google Craft, Google Craft dediğimde Burak zaten, bilmeyeniniz yoktur büyük ihtimalle ama gene de söyleyelim. Evet öyle.
Şulan.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.